Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Yağız'la Kaan var. Arkadaşlar bugün çok güzel, mükemmel, harika bir Bed Wars videosu çekeceğiz. Ee, Yağız'la Kaan'ın gelmesi şerefine bu video tam on likes. Ve arkadaşlar daha çok böyle video istiyorsanız videoya like atıp kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın dermişim. Aa, bu arada Kaan'la Yağız hoş geldiniz.
He be.
Evet.
Ee, arkadaşlar bu arada Discord sunucumuza gelebilirsiniz.
Açıklamada Discord sunucum var.
Yunus da orada.
Fa Kaan'ın var.
Ortak.
Sonra texture pack'ler var. Ne ararsanız açıklamada. Kartlardan bir de Yağız'a abone olun size zahmet.
Arkadaşlar evet. Ben stok video yapıyorum. O yüzden biraz geç geldim.
Stok video yapıyor.
Çekil, çekilişe katılın toplar.
Oğlum.
Ya Yağız nasıl düşüyorsun hemen ya?
Arkadaşlar. Arkadaşlar kanka yeni girdim oyuna. Arkadaşlar Yosef'in şeyi kalkmış. Toplar diyor toplar. Ya Yosef yol yapmayı bilmiyor sal ya.
Ya harbi Yağız'a salalım mal mısınız? Yağız bak.
Yemek yiyorum hatta.
Yağız bak sana öğretsin yol yapmayı. Oğlum ya sen yap hadi ya.
Or-
<laughs> Enayiler size.
Çok iyi. Bak, girme.
İki enayi bir gün
O iki enayi biziz arkadaşlar.
Enayisiniz enayi, enayisiniz kukuller kirlet. Dört tane zümrütüm var. Çok havalı bir şekilde yola gidiyordum. Dört zümrütüm var var. <laughs> Lan ne kadar troll adamlarsınız ya.
Ya.
Bak her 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 saniye itlik düşünüyor.
Dombiller.
İşte bu kadar köpek birisi.
Senin enayi.
Beyler Ender Pearl yaptım. İyi alt yemiş miyim?
İyi halt yemiş. Hadi halt diyeyim bari video.
İyi galt yemiş miyim? Yağız kırdı. Çok havalıydı.
Arkadaşlar. Adamlara kırdım ama ben ölebilirim bu arada. Ölersem, ölersem.
Oha oha bakın beyler gördünüz mü? Evet çok güzel. Adamın lagını Hyper Yavuz ya hile arkadaşlar ya da laglı bir köpek.
Reportlayın.
Zaten reportlayacağım. Videoda da gördün ne yaptığını gördünüz arkadaşlar. Hyper Yavuz. Ha? Ha, Y'yi koymayı unutmuşum. Tamam. Sonra oyuncu ekibi bize.
Oğlum herkes kırılmış.
Oğlum harbi la.
Bir biz kalmış.
Bir biz kalmışız be.
Yusuf!
Yosef enayisi.
<laughs>
Yosef enayisi.
Aa! Panik.
Bir sarı versus on beş delikanlı.
on beş değil üç.
on beş delikanlı.
Hepimiz beş, beş kişi Yusuf
<laughs> Arkadaşlar bu arada F P S'imi yüze sabitledim. Niye sabitledim? yüz F P S iyidir.
Zengin adam yüz F P S alıyor ya.
Bu adamda aşırı lag var ama öldü.
Normalde üç yüz F P S alıyorum da videolarda yüz F P S çekiyorum. Hadi bir el daha girelim de sonra videoyu bitirelim.
Bir win aldık. Bu maç ne olacak acaba?
Zeytin mi geçsek, ne yapsak?
Oğlum bittik.
Geçeriz. Bugün zaten, zaten elimde bir tane stok video var bir tane. Bir de bunu atarım arkadaşlarımıza. Bir tane de kreatif çekeriz, hop üç video.
Al Yusuf, altın atıyorum. Al Yusuf.
Beyler siz şimdi bak böyle kaşınıyorsunuz ya. Sonra ben sizi kaşıyorum ya, böyle bir kaşı.
Şimdi bak şimdi.
Şimdi bak şimdi on numara sesime. Benim harika cevherimi. Sen hayır diyorken, her diyorken elli vesine.
Hayır. Yusuf ya oğlum. Ödümü kopardım. Önüme geçiyor yol yaparken.
Yallah.
Tam atlayacağım.
Şimdi bak şimdi on numara sesime.
Oha! Oha!
Cennetten çiçek mi topluyorum? Yat dedi yere amca. Mekanın üç.
Ortaya yardım, kaçmaya çalışıyorum. Olmuyor.
Aha!
Yat dedi yere amca.
Sıkıştırdılar sekiz kişi.
Haber?
<laughs> Arkada ne yapıyor?
Kanka bir şey gösterdim de takipçilerime. <laughs> Hayır.
Bak baka salmış ya.
<laughs> Ha, gel buraya, trollendin. Ha ha. Yat dedi yere amca.
Al Yunus.
Mekanı da üç.
Al Yusuf.
Ama ama ama. Hey sen beni bil. Aa ben şunlara rushlıyorum ya. Su şu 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 yeşillere rushlayayım ben.
Bloğum yok, bloğum yok. Rush.
Al. Attım arkana. Ben şu yeşilleri bir rushlayayım be.
Yunus ile eşiler açtı.
Yat dedi yere amca.
Agalarla eşiler aç. What?
Bunlar iyi oyuncu ama ya.
Ya! Bloğum G'de san.
Oha ama. Ama oha ya. Ohannes ya. Vay babayın. Vay babayın mı?
Allah.
Vay babayın tabii ya. Allahümme sen.
Tre.
Uy! Ay düşmedi mi be? Ulan düştüyse çok güzel hareket olacak. Daha yatağımız kırılmış.
Anlamlı bakıyorum.
Bu adam beni alamaz. Bu adam çünkü top.
<clears throat> O adam senin eline bile verir.
Yani
Yat dedi yere amca. Mekanın sahibi üç kuruşla oynuyor bu işler böyle olmuyor usta. on beş kuruşla rushlıyor işler.
Yunus, Yunus.
<laughs> No man. Neyse arkadaşlar, bir dahakilerde görüşmek üzere.
Ya.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ben. Böyle troll Bedwars maçları istiyorsanız on like, on like işte bir şeyler atın. Sonra kanala abone olun. Yağız'a kışkırtma istiyorsanız Fatih'le Fatih'e çektiğim kışkırtmaya on beş like istiyorum. Bir dahakilerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.